Herkese merhaba. Bugün Mercedes'in kompakt SUV modeli GLB 200 4MATIC ile birlikteyiz. Bu araç Mercedes'in en çok tercih edilen SUV sınıfındaki modellerinden birisi. AMG paket. Bu renkle birlikte de oldukça şık bir görüntüsü var. Şu şekilde gösterelim. Genelde tercih edilmesinin sebebi aracın içeriden ve dışarıdan oldukça büyük bir duruşunun olması. Aracın ön kısmına baktığımızda AMG paketle gelen ızgaraları görüyoruz. Ön tamponu incelediğimiz zaman alt tarafta bulunan şu krom parça boydan boya geliyor. Oldukça şık duruyor. Şurada fake hava girişleri görünüyor. Onu görüntü amaçlı yapmışlar. Uzaktan bakınca şık duruyor yine. Kaputtaki çizgilerle birlikte bu köşeli hatlar, bu AMG sportif tasarımla birlikte oldukça güçlü bir görüntüsü var. Yani neredeyse bir GLC'ye kadar heybetli duruyor. Aracın yan görünümüne bakacak olursak da şöyle hızlıca etrafından dolanalım. Yine keskin hatların olduğunu görüyoruz. Şu arka tarafındaki çizgi şu şekilde devam ediyor. Ön taraftan gelen bu plastik aksam da yine arkada komple arabayı çevreleyecek şekilde devam ediyor. AMG paket GLB 200 4MATIC'in arka kısmını incelediğimizde şu şekilde iki adet fake egzoz çıkışları mevcut. Fake dememin sebebi de egzozlar içinde değil. Bu şekilde sadece görüntü olarak konulmuş egzoz çıkışları. Şimdi aracın bagajına bakalım. Anahtar üzerinden veya şu şekilde açabiliyorsunuz. Elektrikli bir bagajı mevcut. Bagaj hacmini incelediğimizde burada bizi 565 litrelik bir bagaj karşılıyor. Şu öndeki sırayı indirdiğimizde de yaklaşık 1800 litreleri bulan çok devasa rakamlar ortaya çıkıyor. Yükleme alanı olarak oldukça ferah bir araç. Şurada 3. sıra koltukları görüyoruz. Tabii bu opsiyon olarak sunuluyor. Bu araçta mevcut. Arka sıradaki koltukta oturanlar için çift taraflı ve USB-C çıkış konulmuş. Şöyle gösterelim. Aynı şekilde sağ tarafta da mevcut. Bu şekilde. Şimdi de aracın iç kısmına geçelim. Biraz da içeriden detaylardan bahsedelim. Bagajı da şurada bulunan tuş yardımıyla kapatabiliyorsunuz. Aracın arka kapısını açtığımız zaman Bu şekilde bir kapı tasarımıyla karşılaşıyoruz. Aracın arka koltuğunu incelediğimiz zaman şurada bulunan ray yardımıyla koltuğunuzu ileri veya geri hareket ettirebiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada bulunan parça yardımıyla da koltuğunuzu tamamen katlayabiliyorsunuz. Bu sıra komple katlanıyor. Böylece 1800 litreye yakın bir değer ortaya çıkıyor. Yükleme alanı ortaya çıkıyor. Bu da oldukça güzel bir değer. Koltuk yapısını incelediğimiz zaman şurada bir mikrofiber kumaş bizi karşılıyor. Kırmızı delikli dikiş. Şu şekilde gösterelim. Şaft tüneli çok yüksek bir şaft tüneli değil. Üçüncü kişi oturabilir oraya. Şurada bulunan mandal yardımıyla da sırt pozisyonunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Bu koltuk biraz daha dikleşebiliyor. Yavaştan şöyle arka kısmına oturalım. Aracın şu anda arka kısmına oturdum. Ön koltuk bana göre ayarlı. 1.85 boyundayım. Oldukça rahat bir şekilde oturabiliyorum. Baş mesafesi de oldukça iyi. Orta panele baktığımız zaman şurada bir havalandırma çıkışı maalesef yok. Bunu opsiyon olarak sunuyorlar. Bunu opsiyon olarak sunmaları bir eksi. Şurada bir USB-C çıkışımız mevcut. Şu şekilde bir filemiz var. Kolçağı gösterecek olursak da şu şekilde bir kolçak tasarımı var. İki tane bardaklığı var. Bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Oldukça işe yarıyor. Arka kısmı konforlu denilebilir. Gerçekten arka tarafı rahat. Güzel yolculuk yapılır. Ama dediğim gibi şurada bir havalandırma çıkışının olması gerekiyordu. Arka taraftan ön kısma baktığımız zaman da ön konsol bu şekilde görünüyor. Oldukça şık bir ön konsol görüntüsü var. Tasarım olarak Mercedes A serisi, CLA serisi gibi serilerde kullanılan tasarıma oldukça benzeyen bir konsol tasarımı. Şimdi aracın ön tarafına geçelim, bir de ön kısmını inceleyelim. İncelemekte olduğum araçta herhangi bir anahtarsız giriş bir özelliği bulunmuyor. Onu da opsiyon olarak sunuyor Mercedes. Onun da olması gerekiyordu bu tarz bir araçta. Çünkü fiyatı oldukça yüksek bir fiyat. Ön kapısını açtığımız zaman şurada yine bizi deri bir kaplama, şurada bir mikrofiber kumaş kaplama, kırmızı delikli bir dikişimiz mevcut. Bu araçta opsiyon olarak sunulan elektrikli hafızalı koltuk şu anda mevcut değil. Normalde olduğu zaman şurada tuş takımı geliyor, koltuk hafıza takımı geliyor. Aynı şekilde o tarafta da yok. Yani biraz boş görünüyor burası. Ön koltuğu incelediğimizde kırmızı dikişlerin olduğunu yine görüyoruz. Yanal destekleri fena sayılmaz. Güzel. Şurada bulunan mandal yardımıyla da baldır desteğini açabiliyorsunuz.
Koltuk yapısı oldukça güzel. Konsol tasarımı çok şık duruyor. Şimdi biraz da aracın içinden, konsolundan bahsedelim. Aracın ön kısmına geldiğimizde şu şekilde şık bir konsol tasarımı var. Şurada oldukça şık klima menfezlerinin olduğunu görüyoruz. Geceleyin bunların içi ambiyans aydınlatmayla oldukça güzel görünüyor. Şurada güzel krom bir parça var. Boydan boya devam ediyor. Ön konsolu incelediğimiz zaman şurada bulunan kontrol paneli ile 10.25 inçlik iki ekranı kontrol edebiliyorsunuz. Bu ekranlar da oldukça büyük, güzel duruyor. Görüntüleri oldukça güzel. Şu orta tarafta da bize şu şekilde bir göz karşılıyor. İki adet bardaklığı bulunuyor. Şurada da cüzdanınızı veya akıllı telefonunuzu koyabileceğiniz bir bölüm bulunuyor. Şu şekilde daha da genişletebiliyorsunuz. Şu şekilde açıp daha dar bardaklar veya şişeler koyabiliyorsunuz. Aynı şekilde şurada bir adet USB-C mevcut çıkışı. Şu orta kısma geldiğimizde de derin diyebileceğimiz bir göz var. Oldukça kullanışlı bir eşya saklama alanımız var. Torpidoya baktığımız zaman da fena değil. Çok büyük değil ama orta seviyede bir büyüklükte bir torpidosu mevcut. Ön konsolu incelediğimizde şu kısımlar yumuşak plastik kullanılmış. Alt kısma doğru geldiğimizde de şu alt kısımlar bayağı sert bir plastik. Yani kapıdakiden farklı bir plastik bence. Kapının biraz daha yumuşak olduğunu görüyorum şuradaki plastiğinin. Aracın start stop butonuna bastığımız zaman şu şekilde bir karşılama yapıyor bize. Aracın direksiyonu incelediğimiz zaman bu kırmızı dikişler, AMG dikişleri burada da devam ediyor. Şöyle alttan kesikli sportif AMG direksiyonumuz bulunuyor. Şurada bulunan tuşlar yardımıyla da konsol tasarımını değiştirebiliyorsunuz veya farklı komutlar yapabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Burada sürüş asistanlarınıza bakabiliyorsunuz. Araçta çarpışma önleyici sistem mevcut. Aynı zamanda şerit takip asistanı mevcut. Onları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Adaptif cruise kontrolünüzü de ayarlayabiliyorsunuz. Telefonunuzu isterseniz yansıtabiliyorsunuz. Navigasyonu bu şekilde isterseniz yansıtabiliyorsunuz. Tabii bu araçta navigasyon mevcut olmadığı için şu anda görünmüyor. Şuradan seyirden aracın ortalama yakıt tüketimini falan görebiliyorsunuz. Araçla ilgili teknik verileri görebiliyorsunuz. Şu şekilde devam edelim. Radyoyu isterseniz, medyayı isterseniz yansıtabiliyorsunuz. Stilleri hızlıca göstereyim size. Klasik, sportif, modern ve zarif olmak üzere 4 çeşit kadran görüntüsü mevcut. İstediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben klasiği daha çok tercih ediyorum. Klasik görüntü şu anda gördüğünüz görüntü. Sportif görüntüye geçtiğiniz zaman şöyle bir görüntü bizi karşılıyor.
Modern görüntüsü bu şekilde. Zarif denilen görüntü de bu şekilde bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Aynı şekilde şurada bulunan tuş yardımıyla şöyle sağa çevirdiğinizde şurada bulunan verileri de değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde navigasyonu yansıtabiliyorsunuz veya Newton metreyi. Aynı zamanda 4MATIC sistemin çalışma prensibini de gösterebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Birazdan yolda onu daha detaylı gösteririm. Burada bulunan ekran aynı zamanda dokunmatik. Aynı zamanda touchpad yardımıyla da kontrol edebiliyorsunuz. Park sensörleri, kameraları şurada bulunan tuş yardımıyla da seçebiliyorsunuz. Burada da kişiselleştirebilir bir butonumuz mevcut. Buraya istediğiniz şeyleri atayabiliyorsunuz. Akıllı telefonunuzu aynı şekilde şuraya Apple CarPlay veya farklı bir telefonla yansıtabiliyorsunuz. Buradaki 10.25 inçlik ekran da oldukça kullanışlı, güzel bir ekran. Şimdi aracın iç ambiyans aydınlatmasını göstereceğim. Sonra da dışarıda bir motorunu gösterip teknik verilerinden bahsederim. Sonra da sürüşümüze geçeriz. Aracın iç ambiyans ışıklarını gösterelim size bir de. Aracın karanlık ortamda iç ambiyans aydınlatması da bu şekilde. Şu havalandırmalar çok şık görünüyor. Birçok renk seçeneği mevcut. Şöyle biraz göstereyim size. Rengi basıyorum. Şurada çok renkli bir fonksiyonu da tercih edebilirsiniz. Şöyle mor gökyüzü, kırmızıyı gösterelim bir de. Ön konsolda şu şekilde göstereyim. Havalandırmaların içleri bu şekilde aydınlanıyor. Çok şık bir görüntüsü oluyor böylece. Aracın motor kaputunu açtığımız zaman burada bizi 1.33 litrelik 4 silindirli 163 beygirlik bir motor karşılıyor. Bu motor 250 Nm tork veriyor. Amortisörlü bir şekilde kaput açılabiliyor. Şu kısmı incelediğimizde herhangi bir yalıtım malzemesiyle karşılaşmamız şaşırttı beni. Orada bir yalıtım malzemesi olması gerekiyordu. Kabinde bu yüzden birazcık motor sesi duyabiliyorsunuz. Bu araçta 8 ileri bir şanzıman bulunuyor. Önden çekişlilerde 7 ileri çift kavramalı bir şanzıman bulunuyor. Tabii bu 8 ileri şanzımanımız da çift kavramalı. Bu şekilde motor sesini de size dinletmiş olayım.
Tabii 1.33 litrelik bir motor olduğu için kapladığı alanda çok fazla bir alan olmuyor. Şurada görüldüğü şekilde. Şu arka kısımlar biraz boş duruyor. Kaputumuzu kapatalım. Şurada da bizi bir Mercedes yıldızı karşılıyor. Bu araç bu motorla birlikte sıfırdan 100'e yaklaşık 9.7 saniye gibi bir değerde çıkıyor. 4MATIC olmasının vermiş olduğu ağırlıkla birlikte önden çekişliden biraz daha ağır bir araç. Önden çekişli versiyonu yaklaşık yarım saniye daha iyi hızlanıyor bundan. 8 ileri çift kavrama bir şanzıman bulunuyor. 4MATIC 1625 kilo. Ortalama tüketimi de şehir içi yaklaşık 8,5-9 litre bandında bir tüketimi var. Şimdi yavaştan aracın sürüşüne geçelim. Şurada bulunan tuş yardımıyla start stop sistemini devre dışı bırakıyorum. Şuradaki dinamik seçilimlerle aracın modlarını değiştirebiliyorsunuz. Sport, Comfort ve Eco modu mevcut. Individual'da da istediğiniz şekilde direksiyon tepkisini ve motor tepkilerini değiştirebiliyorsunuz. Test sürüşümüzde genel olarak konfor modda kullanacağım aracı. Bakalım yolda bize neler yapıyor, neler söylüyor. Konfor olarak nasıl bir görelim. Araç AMG paketle birlikte biraz daha böyle serte dönük bir konforu, süspansiyon yapısı var diyebilirim. Ya çok sert bir araç değil ama çok böyle yumuşak, aşırı konforlu bir araç da değil. Ya dıştan baktığınız zaman bu aracın aşırı konforlu olduğunu düşünüyorsunuz ama birazcık sert olduğunu söyleyebilirim. Aracın kabin sessizliği güzel. İçeri çok ses almıyor. Yalnız motor yalıtımı dediğim gibi zayıf. Motorun sesini içeride biraz duyuyorsunuz. Onda da dışarıda gösterdiğim o yalıtım malzemesinin olmamasının etkisi olduğunu düşünüyorum. Bu aracın daha önce önden çekişli versiyonunu kullandım. Ya üzerindeki şanzımandan dolayı mıydı bilmiyorum. Biraz daha vites geçişlerinde cansız davranıyor. Ya cansız değil de şöyle söyleyeyim. Birinci viteste daha geç vites atıyordu. Daha çok böyle aracı bağırtarak hareket ettiriyordu. Bunda sanki o biraz daha düzgün, düzenli çalışıyormuş gibi bir etkisi var. Yaklaşık 30.000 kilometrede bir araç, test aracımız. Ya dediğim gibi yol sesi falan böyle aşırı bir yol sesi duymuyorum. Yani lastik yalıtımı güzel. Rüzgar yalıtımı da üst hızlarda yani bir SUV'un verebileceği seviyelerde makul, uygun bir rüzgar sesi yalıtımı var. Motor yalıtımı olarak birazcık zayıf bir araç.
Şurada şöyle yol müsaitken bir 0-100 testimizi de gösterelim. Spor modda bir 0'dan 100'e hızlanma alıyorum. 100'e ulaştı. Tekrardan yavaşlayalım. Aracın hızlanması yeterli. Ya tabii bu tarz rakamları verdiğiniz zaman daha iyi bir hızlanma istiyorsunuz. Ama öyle çekişte bir güçsüzlük hissetmiyorsunuz. Yeterli bir hızlanması var. 9.7 saniye çok böyle hantal bir araç değil, öyle söyleyeyim. 4 çeker sayesinde güzel bir kalkış yapabiliyorsunuz. Ya sanki önden çekişten daha iyi kalkıyormuş gibi ilk anda hissettiriyor. O şekilde bir hissiyatı var. Şerit takip asistanı çalışıyor. Ya daha çok böyle uyarıyormuş gibi. Şöyle şeritte çıktığı zaman direksiyon biraz titreyerek şeridinize girin diyor. Gerekirse şu şekilde saçma şekilde bir uyarı yaparak, fren yaparak şeridine girmeni istiyor. Sol taraftan birazcık rüzgar sesi alıyor gibi bu hızlarda. Şu an 90'la gidiyorum. Kullanım pozisyonu olarak genelde yukarıda olduğunuz için oldukça rahat hissettiriyor araç size. Araçla gazladığınız zaman motorun turbo sesini biraz içeride duyabiliyorsunuz. O da farklı bir hissiyat veriyor. Kimi sever, kimi sevmez tabii. Beni çok rahatsız etmedi açıkçası. Şurada tekrar bir duralım. Spor moda alıp bir 0-100 hızlanmasını size göstereyim. Şimdi hızlanıyorum.
Yani görüldüğü üzere oldukça yeterli bir hızlanması var aracın. Şurada da aynı şekilde bir motor göstergesini görüyorsunuz. Motor gücünü, torkunu falan gösterebiliyor. 100 km hızlardan sonra sol taraftan aynalardan ya da camın üst kısmından birazcık rüzgar sesi almaya başlıyor. Şöyle ufak bir ara hızlanma göstereyim size. Gaza tam oturduğum zaman birazcık düşünüyor. Ardından bu şekilde hızlanıyor. Yani performans olarak yeterli denilebilir. Çok öyle aşırı bir, muazzam bir performans sunmuyor. Kasa ağır olduğu için 1.33 litrelik motor çekişte birazcık zayıflık gösteriyor. Şöyle spor modu alalım. Bu tarz çıkışlardaki tepkisini göstereyim aracın bir de. Şu an tam oturdum gaza. 100 oldu. 120.
Bu tarz şehirler arası yollarda 120 sabit giderken çok öyle aşırı bir rüzgar sesi almıyor. Soldan hafifçe bir ses geliyor. İlk başta söylediğim gibi motor sesi içeri birazcık geliyor. Sert bir araç değil, serte dönük bir araç diyebiliriz. Aşırı konforlu sayılmaz ama yine bir tatlı bir konforu var. Ya genel olarak beğendiğim bir araç. Fiyatı birazcık yüksek. Şu an 2500-2600 gibi bir fiyat bandında bu araç. Hatta daha yüksek de olabilir. Artık fiyatları takip edemiyorum. Yol tutuş olarak da bir SUV'dan beklenebilecek seviyede bir yol tutuşu var. Ya bu 1.33 litrelik motor aslında gerçekten başarılı bir motor. Bu ağırlıkta 4 çeker bir aracı bile gayet yürütmeye çalışabiliyor. Gayet iyi yürütüyor. GLB200 4MATIC yol tutuşu olarak da oldukça güzel bir araç. Yüksek olmasına rağmen güzel bir yol tutuşu var. Yani şöyle 110 km hızla giderken gaza tam oturduğunuz zaman aracın ivmelenmesi bu şekilde. 150'li hızlara bu şekilde çıkabiliyorsunuz. Eco moda aldığımız zaman da aracın gaz tepkileri birazcık daha ağırlaşıyor. Biraz daha ekonomi odaklı bir sürüş yapıyor. Bazen yelken modu da alıyor gerektiği zaman. Bu motorun şöyle güzel bir yanı var. Alt devirleri fena değil. Alt devirleri de güçlü bir motor. Yani şöyle karanlığa girdiğimizde ışıkları da gördünüz. Şu anda yelken modda. 1000 devrin altına indi görüldüğü üzere. Şehir içi yaklaşık yakıt tüketimi 8,5-9 litre bandında, şehir dışı da 6,5-7 litre bandında bir yakıt tüketimi var. Hani bunu neye göre söylüyorum? Standart normal bir kullanıcı olarak şehir içinden bahsediyorum. Şehir dışı da yaklaşık 140 km sabit hızlarda bir kullanımdan bahsediyorum.
GLB200 4MATIC AMG paketiyle ilgili aktaracaklarım genel olarak bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.